Ben medya mensubu olarak yıllardır yazıyorum, çiziyorum, okuyorum, anlatıyorum, seslendiriyorum. Ve medyanın içerisinde, görsel medyanın içerisinde hemen her pozisyonda şu ana kadar çalıştım, çalışmayı sürdürüyorum. Şu anda aktif olarak bir haber kanalında hem spikerlik, sunuculuk yapıyorum hem de aynı zamanda tartışma, siyaset tartışma programlarının içerik editörlüğüne bakıyorum. Ve şu ana kadar devam eden bu medyadaki faaliyetlerimin yanı sıra bir de eğitmenlik faaliyetlerim var. Onları da detaylı şekilde az sonra konuşuruz. Valla çocukluğum benim yurt dışında geçti. Ben ailesi gurbetçi olarak, gurbetçi sıfatıyla Suudi Arabistan'da olan bir ailenin çocuğuydum. Biz Trabzonluyuz ve işte ailemiz her Trabzonlu'nun seçtiği iki meslekten biri olan müteahhitliği seçmiş idi zamanında. Ve babam Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da çalışırken bizi de ailesi olarak ailesini bizim yani bizi oraya aldı ve biz de bütün çocuklar orada büyüdük. Ben dolayısıyla işte ana sınıfından lise sona kadar Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'daki Uluslararası Türk Okulu'nda Milli Eğitim müfredatıyla eğitim veren, eğitmenlerinin, hocalarının Türkiye'den sınavla işte gittiği, dünya üzerinde bazı ülkelerde Türk okulları var bu şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı faaliyet gösteren, orada eğitimi tamamladım. Ardından Türkiye'ye döndüm. Sonra Türkiye'deki süreç başladı, üniversite süreci, ardından da medyaya geçiş. Dolayısıyla çocukluğum biraz böyle gurbette ve memleket özlemiyle geçti diyebilirim. Yani orada biraz Türkiye'deki durumlardan uzakta ama Türkiye'yi özleyerek yaşadık biz. Dolayısıyla benim özellikle medyayı seçmemde bazı birkaç tane etken vardır. Onlardan bir tanesi de uzakta olmam nedeniyle Türkiye'deki bütün kültür sanat faaliyetlerinin işte oradaki eksikliğini yaşamam ve bunları bir takım farklı gerekçelerle, farklı açılarla kapatmaya çalışmam. Örneğin bizim e, televizyon, Türk televizyonlarını izleme imkanımız o kadar yoğun değildi. En azından oraya gittiğimizin ilk senelerinde. Dolayısıyla video kasetlerle biz e, Türk filmlerini izlerdik mesela. E, böyle uzun kaset, kısa kasetler vardı, beta kasetler. O kasetlerde Yeşilçam filmlerinin böyle en popüler olanlarını falan e, babam alırdı getirirdi. Biz işte onları takardık, izlerdik. O zamanlardan mesela seslendirmeye, seslendirmenliğe biraz merak salmıştım. Ardından yine okul faaliyetleri içerisinde işte şiir okumaya, sunuculuk yapmaya programlarda ya da böyle bayramlarda, seyranlarda sunuculuk yapmaya merak salmıştım. Bunları yaparken bir taraftan da işte yavaş yavaş medyaya doğru böyle rotayı kaydırmanın aslında ilk zeminini oluşturmuş olduğumu sonradan tabii fark ettim. Yani genel olarak çocukluğum böyleydi.
Var mıydı?
Şöyle, spikerlik aslında sonradan aklıma düştü diyebilirim. Yani ben polis adliye muhabiri olarak başlamıştım sektöre. Yani esasında aslında daha önceye de gidersek, yani ben bir anlatıcı rolüne çok inandım hep. Yani okul edebiyat öğretmenliği okudum. Ben işte o sıralarda e, böyle yine daha önce lisede de olduğu gibi programlarda sunuculuk yapıyorum. Spiker e, böyle işte şeye çıkıyorum. E, kültür sanat faaliyetlerinde böyle koşturuyorum falan. Ama hani mikrofonu seviyorum. Elimde mikrofon, bir şeyler anlatmak, bunları seviyorum ama bir taraftan yazmayı da seviyorum. Yani ilk aklımdaki hadi ben şimdi medyaya gireyim, spiker sunucu olayım den ziyade biraz aslında gazetecilik mesleğini koşturmayı istiyordum ben. Ve bir biçimde okul bittikten sonra işte girince, medya sektörüne girince önce polis adliye muhabiri olarak başladım. Bu da aslında iyi bir seçenekti çünkü oradan başlayınca, yani sahadan başlayınca işin çekirdeğinden start vermiş oluyorsunuz ve her şeyi net bir biçimde detaylı görüyorsunuz. İşte adliyedeki olaylar, polisiye vakalar falan bunları takip ettim. Oradaki adli süreçlerin nasıl işlediğiyle ilgili haberler yazdım, bunları anlattım. Dolayısıyla işin iyice böyle mutfağında kendimi bir miktar pişirdim. Ardından yayın editörlüğü bir süre yaptım. Sonra e, spikerlik işte teklifi geldi. E, O araya da bir spikerlik de yaptım. E, Bunun sonrasında işte başka kanallarda farklı görevler de oldu. Yani ilk aklımdaki fikir evet gideyim ben spiker olayım şeklinde değildi. Ama elimde bir mikrofon olsun, bir şeyleri anlatayım şeklindeydi. Fakat bunu yaparken yazı tarafını da ihmal etmek istemiyordum. Hepsini bir arada yürütürken aslında rüzgar bu şekilde hepsini bir miktar yapa yapa beni bir yerlere doğru götürdü ve şu anda da buradayım. Şu anda yine aslında ikisini de bir arada götürüyorum. Yani hem yazma çizme, yani editoryal faaliyet, hem de aynı zamanda anlatma, sunma kısmını birlikte götürüyorum şimdi. Muhabir olarak ilk çıktığım yayın, bunu ben böyle eğitimlerde de anlatıyorum. Çok tabii stresliydi. Ben kişilik olarak böyle çok ne diyelim, çok titiz bir tarzım var. Çok böyle ince işte ayarlar yaparım, çok hazırlanırım, çok çalışırım, çok hesap kitap yaparım falan. Bunların tabii bu yönümün iyi tarafları, bana iyi yansımaları da var, kötü yansımaları da var. Bazen böyle çünkü işi akışına bırakmak, belki biraz daha rahat olmak, biraz daha sonuca sizi hızlı ulaştırabiliyor. Ben ilk yayınıma çıkacağım sırada yine bu tarz böyle bir hazırlık yapmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam o gün yani bir adliye yayını yapacaktım. O gün adliyede de çok sayıda olay, çok kritik çok sayıda olay aynı güne denk gelmişti. Şimdi artık orası yok tabii, Çağlayan'a hepsi taşındı ama Özel yetkili savcılığın İstanbul Adliyesi'nin olduğu Beşiktaş'taki bölgede, şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nin olduğu alan, orada özel yetkili savcılık vardı. Oradan yayın yapacağız ve o gün adliyeden yapacağımız o yayının olduğu gün, işte yanlış hatırlamıyorsam Devrimci Karargah Örgütü, Hizbullah davası, Şike operasyonları galiba sonrasındaydı. Böyle birkaç tane çok kritik dava var yani. Ve o davaların olduğu gün ben ilk yayınıma çıkıyorum. üç G cihazları böyle yeni yeni kullanılıyor. Çok böyle hani aktif çalışmıyor falan. Neyse bana dediler ki işte sana bağlanacağız. Sen gün içerisinde hangi adliyede faaliyetler oldu, hangi davalar sürdü bunları bize bir anlat, toparla. Ben oturdum şöyle bir sayfa <laughs> kendime not yazdım. Ben şimdi merhaba diyerek başlayacağım. İşte Beşiktaş'taki İstanbul Adliyesi'ndeyiz. Bugün adliyede şunlar şunlar oldu diye böyle söyleyeceğim her şeyi yazdım kağıda. Ee, tabii bir sayfa kağıt yetmedi. Bir de arkasını yazdım. Ondan sonra ilk tarafını okurum dedim. Ondan sonra arkasını çeviririm falan. Ve kendimi çok hazır hissediyorum. Ama bir taraftan tabii heyecan da var. üç iki bir sendeyiz dediler. Ve ben başladım anlatmaya. Ama yani o merhabayı nasıl söyledim, o ilk cümleleri nasıl kurdum, kendime güveniyordum, anlatabileceğimi düşünüyordum ama o kağıtta yazılanlar nasıl benim ağzıma gelmedi. Bütün bunları tabii ilerleyen zamanlarda düşünme fırsatım oldu ama o an kalbinde hissettiğin şey şu: hafif bir yanma hissi, <laughs> biraz böyle kalp daraltısı, elindeki kağıttakilerin hepsinin aktarılabileceğini düşünmen ama aktaramıyor olman ve üstüne bir de üç G cihazının aksaması, sesin gidip gelmesi, mikrofon arızası falan bu tarz şeyler de üstüne bindi. Ee, kısacası berbat bir yayındı yani. <laughs> Ya şöyle, burada hani doktorlardan böyle biraz veriyorum ben örneği. Yani doktorlar sonuçta işi, işleri insanların hayatıyla, işte hastalıklarıyla ilgili kararları vermek, bunun operasyonunu yeri geldiğinde yapmak. Bizim işimiz de var olan o haberleri, analizleri neyse onları izleyiciyle buluşturmak. Bunu yaparken tabii ki hani kanın var vücudunda akmaya devam eden, nefes alıyorsun, duyguların var. Dolayısıyla hani bunlardan arınabilmek tamamıyla mümkün değil. Ama bir tarafıyla da işin profesyonel bir matematiği var ve ona uygun davranmak durumundasın. Haliyle bu ikisini dengeli şekilde götürmeye çalışıyoruz. Çok böyle etkilendiğimiz haberler olmuyor mu? Evet oluyor. Ama bu etkilenme miktarını mümkün olduğunca belli filtrelerden geçirerek izleyiciye yansıtıyoruz. Yani en azından orada hani eser miktar o filtrelerden geçirerek bunu yapmak önemli. Buna dikkat ediyoruz, öyle söyleyeyim. Ama bazı haberlerde e, O filtrelerin biraz daha az çalıştığı anlar olmuyor mu? Evet, oluyor. E, tarafsızlık kısmına geldiğimizde de işin e, çok çok önemli bir tarafı o. Tarafsız kalmak demek aslına bakarsanız e, bir taraftan hani haberi paylaşmak demek değil ya da bulunduğunuz e, medya organının çizgisine aykırı davranmak değil. Şimdi belli kısıtlar var. Her ne iş yaparsanız yapın o belli kısıtlara göre yapmak durumundasınız. Mesleğinizin ne olduğu önemli değil. O kısıtlar şirketinizin işte durduğu yer, o şirket içerisindeki bir takım medya faaliyetlerinin işte izleyiciye aktarılma biçimi, dili, bütün bunlar belli kısıtlardır. Ama bununla birlikte aynı zamanda da kamusal bir rolü vardır bu işin ve o kamu yararını, izleyicinin haber alma, bilgi alma hakkını da her zaman o terazinin kefelerinden bir tanesine koyarsınız. Haliyle o ikisini böyle dengede tutacak bir ince hesapla aslında bunu götürmeye çalışırsınız. Burası böyle çok steril bir alan değildir. O dengeyi kurmak çok böyle basit bir iş değildir. Ama biraz da aslında bu tarz kısıtların içerisinden olabilecek en iyisini ortaya çıkarmaktır maharet. Biraz e, o mahirlikte ilerlemeye çalışıyoruz ya da buna çok gayret ediyoruz, öyle söyleyeyim. Meslek hayatımda dönüm noktası oldu mu? Ya böyle çok kritik bir şey olduğunu söylesem herhalde e, biraz böyle iddialı olur. Ama mesleğin her aşamasının çok önemli kritik işte noktalar olduğunu söyleyebilirim. E, hani mesele e, demişler ya şey mi? Hani hedefe varmak mı yoksa hedefe gittiğin yoldaki yaşadıkların mı? Biraz aslında hayatın kendisi de böyle olduğu için meslekte de öyle. Yani varmak istediğin evet bir hedef mutlaka vardır ama o hedefe giderken yürüdüğün yoldaki her aşamanın farklı bir kritik aslında katkısı vardır sana. Yani böyle biraz bu açıdan yaklaşmak lazım. Benim de şu ana kadarki mesleki yaşamımda böyle kritik virajlar olmuştur. Ama net olarak hani şu oldu ve benim hayatım değişti diyemem. Belki mezuniyetten sonra hani sektöre ilk giriş anımla ilgili kritik bir viraj diyebilirim. Çünkü oradan sonrası artık mesleğin içerisindeki yolculuk. Ama mesleğe girene kadarki süreçte bir yerde kapının açılması lazım, bir yerde dönmesi lazım. O kritik viraj orasıydı yani benim için. Yayında tabii birçok böyle teknik aksamalar vesaire yaşayabiliyoruz zaman zaman. Hani bunlar böyle çok da ilginç belki sayılmayabilir. Çünkü işin biraz raconunda var bu. Siz o tarz aksamalarda işi kotarmaya çalışıyorsunuz. Ama belki şunu söyleyebilirim. Bir gün bir sabah kuşağı programı sunuyorum ve sabah erken saatte başlıyor. <clears throat> Yemek, yani yeme arası çok da böyle fazla uzun değil. Böyle bir on beş dakikalık bir aramız var. O arada bir ufak böyle sandviç gibi bir şey atıştırma imkanı oluyor. Dolayısıyla o arayı da kaçırırsak bu sefer yayın boyunca yiyemeyeceğimiz için o arayı iyi değerlendirmemiz lazım. Ve burada da tabii dışarıdan bir sipariş veriyoruz. Hani bir sandviç vesaire geliyor. O dönem öyleydi şartlara göre. Ve biz o siparişi verdik. Sandviçler geldi ama biraz geç geldi. Ve dolayısıyla o arayı kaçırdık. Yani kurye geç geldiği için o ara, reklam arası geçti ve tekrar yayına girdik. Ama ben bir taraftan da açım. Hani aç sunucu da oynamıyor <laughs> öyle diyelim. Ve bu sunucu da özellikle sabah kahvaltılarına ayrı bir önem veren benim gibi bir sunucuysa <laughs> daha da durum dramatik hale geliyor. Ben o sandviçi mutlaka hani yemem lazım çünkü artık enerji işi de bir taraftan biliyorsun. E, gitmiyor, sunamıyorsun. Neyse, reklam arası geçti, yayın devam ediyor ama haber araları var. Hani V T R araları dediğimiz biz sunuyoruz. Sayın seyirciler, işte İstanbul'da çok büyük bir trafik kazası meydana geldi. O görüntüleri ekranlara getirelim diyorsun. Ondan sonra görüntüler ekrana geliyor ya. O arada işte bir buçuk dakikan falan var. Hani V T R orada oynarken o bir buçuk dakikada kaç ısırık alabilirsen. Hani <laughs> ben de öyle birkaç tane ısırık, beş altı tane habere yayılacak şekilde sandviçi planlamışım. Hani şu <laughs> haberde iki ısırık, şu haberde üç ısırık, şu haber biraz uzun dört ısırık eder falan diye hesaplamışım. Ama o hesap bir yerlerde şaşmış. E, yeterince haber arasında çiğneyemediğim için haber bitti. Bana dönmeleri lazım ama benim yanağımda şöyle bir şişiklik var. <laughs> Lokmayı yutamamışım. Ve dönmek durumundalar çünkü haber bitti. Ve bana döndüler. üç iki bir sendeyiz dediler ve ben ağzımdaki lokmayla sıradaki haberi sunmak durumunda kalmıştım. O böyle ilginç anlardan bir tanesi olmuştu. Çok büyük katkısı var. Zaten spikerlik, sunuculuk eğitimi baktığınızda sadece mesleki bir eğitim değil. Aynı zamanda bu eğitimin başka meslekler yapıp o mesleğe katma değer üretmek üzere plan yapanlara da çok önemli bir katkısı var. Şöyle anlatabilirim ee, sorunun ilk kısmı ile ilgili olarak. Bu eğitimleri verme gibi bir fikir aslında aklımda yoktu. Zaten e, esasında spikerlik sunuculuk eğitimine daha sonra ben geçtim. İlk önce diksiyon eğitimiyle başlamıştım. E, Sonrasında beden dili eğitimleri devreye girmişti. Ardından spikerlik sunuculuğa geçti iş. Ama baktığımda, baktığımda bu üç saydığım eğitim de hepsi yine bizim mesleğimizle ilgili. Yani gazetecilik, anlatıcı gazetecilik faaliyetinin aslında altındaki alt başlıklardan üçü bu. Bir gazetecinin, bir anlatıcının, bir spikerin, sunucunun veya bir muhabirin çok iyi bir diksiyona evet sahip olması beklenir. Çok iyi şekilde kendini beden dili üzerinden de hem diliyle hem de bedeninin diliyle anlatması beklenir. Aynı zamanda da spikerlik, sunuculuk mesleğinin gereklerini yerine getirecek iletişim tekniklerine sahip olması gerekir. Benim aklımda böyle bir eğitimlere geçeyim, eğitim tarafına geçeyim, vereyim gibi bir plan yoktu ama bir gün nasıl olduğunu da inan tam hatırlamıyorum ama Bu tarz meslekle ilgili eğitimler verme konusu bir arkadaş ortamında konuşuldu. Sonrasında da böyle bir işte fırsat olabilir mi şeklinde bir müzakereden, değerlendirmeden sonra bunu ben bir işte projeye, bir yola geçirsem nasıl olur acaba diye düşündüm. Ve öyle bir süreç aslında tesadüfi olarak önüme çıktı. Sonrasında işte Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir alım sürecine tam da denk gelmiş o konuşmalar ve ben oraya girdim, o süreçten geçtim. O sırada halihazırda zaten medyada çalışmaya devam ediyordum ve e, hikaye başladı. Başladıktan sonra şunu keşfettim. Ben evet bir şeyleri anlatmayı, anlatıcı rolüyle bir yerlerde yer almayı zaten özünde de çok seviyordum. Bir de ama işin eğiticilik tarafı, eğitmenlik tarafı varmış. Bu da öğretmenlik bölümü okuduğum için oradaki aldığım deneyimlerle kendi mesleğimin birleştiği nokta oldu ve bende başka bir pencere açtı. Dedim ki evet ben bunu seviyorum. Bir şeyleri anlatmayı, bilgiye değer verenlerle bir arada olmayı seviyorum ve bunu aynı zamanda da mesleğimin anlatımını yaparak sağlıyorum. Dolayısıyla hani öğretmenliği salt olarak düşünmezdim ama mesleğimin ne olduğunu anlattığım bir öğretmenlik, bir eğitmenlik modeli çok farklı bir ufuk açmış oldu bana. Şöyle bir kere her şeyden önce çok iyi bir eğitim almalılar. Çünkü spikerlik, sunuculuk denilen meslek öncelikle bir eğitim, sağlam bir eğitim almakla başlıyor. Ardından bu tabii eğitimi alırken çok ince eleme yapmalarında yarar var. Yani biz bu eğitimi nereden almalıyız, kimden almalıyız, aldığımız kişinin önemi ne, aldığımız yerin önemi ne, eğitimin içeriğinde neler var? Mutlaka bu kıyasları yapmalıyız ve zaten artık şu anda günümüzde bu kıyasları yapmaya çok uygun bir ortam var. Çünkü bir işte alacağınız ürünle ilgili sayfalarca yorum görebiliyorsunuz. İşte insanların anlatımlarını kriter alabiliyorsunuz. Kıyaslamalar yapabiliyorsunuz. İşte dijital alanda bu anlamda bilgiye erişim çok şeffaf. O yüzden mutlaka bir araştırma yapsınlar. İlk gördükleri yerden hemen eğitim almasınlar. İlk gördükleri kişiden hemen eğitim almasınlar. Kişilerin ve eğitim yerlerinin mutlaka geçmişine baksınlar. Sonra bu eğitimi alırken mümkün olduğunca çok e, fayda sağlayacak şekilde o eğitime sarılsınlar. Ciddiye alsınlar bunu. Çünkü e, bu tarz eğitimlerde ne kadar fazla şey almak üzere kendinizi kodlarsanız o kadar fazla şey alırsınız. Ne kadar öylesine gelip giderseniz o kadar az verim alırsınız. O yüzden sarılsınlar. Eğitim bittikten sonra da iş tabii ki bitmiyor. Eğitim işin bir tarafı sadece.
Bu medya sektörü dediğimiz sektör çok kapalı devre işleyen bir sektör. Dolayısıyla burada mutlaka kontak çeşitliliği sağlamak, yani burada çalışan insanlarla iletişime geçmek, mümkün olduğunca bunu çok çeşitlendirmek önemli. O yüzden ne kadar fazla insanlarla iletişime geçerlerse, medyada çalışan insanlardan bahsediyorum, o kadar iyi. Bunun da yolları, yöntemleri farklı farklı. İstanbul bu anlamda çok zengin bir kent ve çok sayıda medya söyleşileri, buluşmaları, etkinlikler, iletişime dair kongreler, paneller vesaire oluyor. Buralarda mutlaka bulunsunlar ve oralarda bu tarz bağlantılar geliştirsinler. Günümüzde yani torpille network hep karıştırılıyor. Yani network başka bir şey, torpil başka bir şey. Torpil senin hiç hak etmediğin halde sadece birinin bir tanıdığı olman nedeniyle bir telefonla işinin çözülebilip hiç hak etmediğin halde bir yere gelmen demek. Ama network tamamen senin yolda olmanla ve o yolda o şansını kendin yaratmanla ilgili bir şey. O yüzden çok değerli. Yani network oluşturmak üzere, ağını geliştirmek üzere çokça hareket etmeliler. Bir diğeri şartların uygunluğunu da bir taraftan hep kovalamalılar. Çünkü doğru zamanda doğru yerde olmak önemli. Eğitimin vardır, bağlantıların vardır ama şartlar uygun olmadığı için mesela istediğine erişemeyebilirsin. O yüzden şartların en uygun olduğu zamanı kollamak da önemli. Bu da ne demek? Bu da süreci sürekli takip etmek demek. Falanca yerde şöyle bir açık oluştu. Ha, o açık benim hangi bağlantım üzerinden e, ulaşabileceğim ve kendimi oraya e, konumlayabileceğim bir yer. O zaman şu, o zaman şu. Yani o bağlantıları, şartların ona uygun olması, yani rüzgarın senden yana esmesini yine aslında bu takiple sağlaman önemli. Çünkü senin telefon açıp ya da işte gidip bir şey isteyeceğin kişinin de e, rüzgarın senin lehine eseceği bir ortamda o senin istediğini yerine getirmesi daha yüksek bir ihtimal. Şartlar işte o yüzden uygun olduğunda bunu ondan istemek onun da elini güçlü hale getirir. Yani şartlar hiç uygun değil, açık bir pozisyon yok ama sen o kişiden bir şey istedin. O pozisyon olmadığı halde yaratmak onun açısından da zor. Ama bir yerde bir pozisyon açıldı fakat o kişi onu takip etmiyor, haberi yok o sırada. Ve sen hemen dedin ki ya şöyle şöyle bir pozisyon açıldı, tam da işte hani bize uygun şöyle böyle konuştun onunla. O da aa öyle bir şey mi varmış ben bilmiyordum, tamam o zaman çok da uygun denk geldi der ve senin işinin halledilmesi mesela çok daha kolaylaşır. Bilmiyorum, hani biraz detaylı anlatmaya çalıştım ama böyle daha iyi şekillenmiştir diye düşünüyorum.